Beklemedeyiz.
Abi ne göremiyorum.
Göremiyor musun? Kapıyı aç, kapıyı aç şöyle kapıdan bak. Aras. Baba. Arkadaşlar talaşa yeni serdik. Öyle olunca tam yatacaktı, yatırmadık. Videoyu kameraya alayım geleyim diye. Şimdi de vazgeçti. Rahatını bozuk hayvan. Hadi gel. Kapatalım bir kapıyı bir. Aras. Dur. Heh. Baba hadi görüşürüz, yat. Arkadaşlar ovayı bugün bayağı yordum, acıktırdım. Manejde çalışma yaptık. El salla Aras. Yat hadi. Ne diyorsun Aras, yatacak mı?
Bence açık. Fatih abi istersen kapıyı kapatalım. Şu aradan gösterebilirsin.
Kapat bakayım bir, belki yatar o zaman. Hadi görüşürüz. Kapat kapat kapat. <coughs> Yatar mı, ne diyorsun? Yatarsa sana göstereceğim. Yatsın da bir takipçilerimiz görsün. Ova! Kediye bakın arkadaşlar. Ne oldu? Bunun adı ne Aras?
Bunun adı yok.
Yok mu? Bu daha yavru değil mi? Şunun güzelliğine bir bak ya. Maşallah. Ne oldu? Bana bak bana. Pis, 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 pis.
Ahırda gözüküyor. Ahıra girecek.
Kalbine hassasiyet. Bunlar fare avcıları bunlar. Tosunum. Şunun güzelliğine bir bak.
Ahıra atayım Fatih abi çünkü gözü ahırda kaldı çünkü ahıra girmek istiyor.
Tosun. Arama.
Hayır.
At bakayım bir. Ne yapacak? Talaşa yatacak mı? Ovanın altında kalmasın da.
Yok olmaz.
Arkadaşlar içeri girmek istediğini söylüyor Aras. Bu da ne oldu diye bakıyor. Hadi. Hadi git. Kapat şimdi kapıyı. Yavaş kalmasın arada. Kapat kapat kapat.
Ses çıkar.
Kendi çıkar değil mi?
Yani şurada. Tahtaların içinde.
Kız.
Neye bakıyor? Pis, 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 pis. Arkadaşlar ovada ne olduğunu merak ediyor. Gördünüz mü kediyi?
Arkadaşlar boyum o kadar kısa ki.
Dur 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 dur. Yatacak. Yatacak. Yat kızım hadi. Çekil oradan, çekil. Kedi çıkmaya karar verdi. Çıkarın beni diyor. Dur. Ova bir yatsın, seni o zaman çıkartacağız. Manyak ya. Arkadaşlar nereden çıktı? Gel. Atla hadi. Alsana Aras al. Aras al. Ova ısıracak yoksa.
Isırmaz ya. Bak şöyle.
<laughs> Çek yukarı ha. Aferin.
Ama çekiyorum.
Dur ya, yatacak dur. Keyfini bozmayalım. Devril kızım hadi. Maşallah maşallah. At osuna. Niye kalktın? Niye kalktın?
Dönemedi.
Aa!
Dönseydi kalkmazdı. Duvardan dolayı Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nasıl toz oldu? Değil mi Aras?
Duvardan dönemediği için kalkmadı.
Duvardan dönemediği için kalktı. Evet.
Aynen.
Bakın arkadaşlar köpeklerimiz. Kedimiz de oraya saklandı. Ova! İyi ki yeleli tarafına yatmadın da yelelerin talaşla dolmadı. Gerçi gece yatarsın.
Paşa!
Nasıl toz oldu ya kamera.
Paşa!
Üstümüz başımız da aynı şekilde. Baksanız arkadaşlar.
Paşa! Gel, bekle.
Yeni talaş serildiği zaman atlar böyle yatarlar.
Paşa bekle. Kameraya el salla. Fıstık kıskanç.
Şşt. Kedimiz de orada. Ovanın arpa şeyinde arkadaşlar. Ovanın suyunu açacağım. Vazgeçtim. Ova zaten yeterince soğudu. Şöyle suyunu arkadaşlar şuradan açamadık.
Hayır, çık lan dışarı.
Şöyle açayım.
Çık. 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 Fatih abi ahırda kalsın arkadaşlar.
Suyunu açtım çünkü yeterince kurudu. Başındayım zaten. Ot yedi yeterince. Arkadaşlar babanın kuyruğuna bakın. Aman.
Boşa gel. Çıtır seve gel. Çıtır. Çıtır çıtır. Çıtır mı?
Ova.
Fıstık.
Arkadaşlar ova biraz acıktı. Çok yordum bugün manejde. Sağlam çalıştık. Dolayısıyla ota gömüldü. Su bile aklına gelmedi. Çok da susamadı çünkü manejde çalıştım. Öncesinde su içmişti.
Arkadaşlar yeni atımı buldum.
Fatih abi yeni atımı buldum.
Hangisi?
Gidiyor.
Aras bundan sonra araziye paşayla gelecekmiş arkadaşlar.
Bas oğlum bas.
<laughs> Dört tane mi kaldırdın? Arkadaşlar şu anda yemek vakti. Tabi bu otun şu anda yonca yiyor. Yoncanın üzerine yaklaşık bir 2 saat sonra, 1,5-2 saat sonra şey yiyecek. Arpa. Aras arpa dedi. Arpa yiyecekmiş arkadaşlar. Mevsimsel geçiş olduğu için ovanın tüylendiğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Değil mi Aras?
Evet.
Var mı öyle bir şey?
Var.
Başka hangi atlarda var?
Mesela yeni gelen bir tane atımız da var.
Anladım.
Güneş de var. Midillimizde.
Midillimizde mi?
Evet. Şero da var. Her at da var. Akın da var.
Şu anda ova ot yemekle meşgul değil mi?
Olacağımızı takmıyor.
Arkadaşlar bakın. Bunlar bizim sinek bandımız. Yazın aşırı kara sineğe karşı bunlar da olması, yani görüyorsunuz ne kadar çok sinek yakalamış. Demek ki sinekten atlar iyice heder olacaklar. Ova! Ova rahatsız oldu bizden. Gitseler de bir rahatça yemek yesem diyor. Değil mi?
Aynen.
Kapağını kapatın gidin diyor kapağımı. Havada soğuk biraz. Yağmur yağdı malum. Aras.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Görüşürüz.
Abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Başka ne yapsınlar?
Beğenip yorum atsınlar.
<laughs> Arkadaşlar bu sefer Aras söyledi son sözü. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu arada bana selam gönderirse aleykümselam.
<laughs> Selam. Aras'a selam gönderen maşallah diyenlere Aras aleykümselam diyor. Teşekkür ediyor arkadaşlar. Yorumlarda. Yorumlardaki bana selam yollarsanız yine aynı şekilde aleykümselam diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.